Pazarlamada işin özü tüketiciye sunulan değer önerisi. Alışılagelen değer önerileri cazibesini giderek yitirirken yeni sunulan her bir önerinin de gerçekten özgün olması bekleniyor. İşte bu çerçevede yepyeni bir kavramla karşı karşıyayız şu anda. Hiper kişiselleştirme. Yeni değer önerileri sunarken teklifin nasıl ölçeklendirileceği, milyonlarca kişiye kişiselleştirilmiş değer önerisi sunmak için hangi teknolojilerin kullanılacağı ve farklı sektörlerdeki kişiselleştirme deneyimleri neler? Şimdi de bu keyifli sohbette onları öğreneceğiz. Bir bir davet etmek istiyorum değerli konuşmacılarımızı şimdi sahneye. Önce Hopi Ürün Yönetimi, Pazarlama ve CRM'den sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Gül Sağır Aydın. SAS Orta Doğu, Afrika, Türkiye ve Orta Asya Dijital Dönüşüm ve İnovasyon Lideri Altan Atabarut. Ve Partner Republic kurucusu Demet Yarkın.
Bak tek başıma bıraktınız beni.
Buyurunuz efendim.
Son dakika.
Demet, App'te tek başına dedik ama seni sahnede tek başına bıraktık.
<laughs> Seni
Ya evet, biraz öyle oldu. Oh!
yardım edeyim. <laughs> Evet, yüksek biraz.
Burası çok zor benim için. <laughs> Evet.
Galiba günün en zor sunumu arkadaşlar. Çünkü tam yemek öncesi herkes çok acıktı. Saatte bir civarı galiba. Ama çok keyifli bir sohbet olacak. Merak etmeyin, sizi sıkmadan hızlıca App'te tek başına ne demek onu anlatacağız. Herkese merhaba. Altancığım, bir kendinden bahsetmek ister misin?
Hay hay. Selamlar. Ben Altan. SAS Türkiye'de Orta Doğu, Afrika ve yakın gelişmemiş bütün bölgeden <laughs> sorumlu inovasyon direktörü. İnovasyon en zor yapıldığı ama çok canlı olduğu yerde direktörüm. SAS'ta dünyanın ileri analitik alanında şu anda pazar lideri bir firma. Amerikan menşeli.
Evet, ben de herhalde sıra, öyle mi? Partner Republic Genel Müdürü olarak aslında aranızdayım. Biraz hani başından başlayayım aslında. Pek çok zaman aslında sizlerin koltuğunda bulunma fırsatı olan aslında bir profesyonel geçmişi olan müşteri deneyimi, müşteri analitiği, işte bunun çözüm tarafı gibi farklı dikeylerde bolca yer alma fırsatı olan biraz aslında masanın artık karşı tarafına geçme zamanı geldi diyen ve bunu bir çözüm haline getiren Partner Republic'in genel müdürü olarak aranızdayım. Teşekkür ediyorum. Burada beni yalnız bıraktığınız için de ayrıca teşekkür ederim.
Biz bir şey yapmadık.
<laughs>
<laughs>
Ben de yani arkadaşlar çok dalga geçiyorlar benim title'ımla. İşte ürün yönetimi, pazarlama, CRM'den sorumlu Hopi'deki genel müdür yardımcısıyım.
Hopi.
<laughs> Hopi, evet. Saymakla bitmiyor. Ama bu macera nasıl başladı? Kişiselleştirme, bu app'teki yolculuk, işte tek başına olma, insanları tanıma. Çok enteresan. Şimdi benim hayatıma baktığınız zaman aslında ben her sektörde çalışma fırsatı buldum 20 yıllık kariyerimde. Hızlı tüketimde başladı. Orada biliyorsunuz müşteriyi anlama, araştırmalar yapma, o araştırmalardan çıkan sonuçlarla kampanyalar üretme, yeni ürünler çıkarma. Hayatım böyle tam göbeğindeydi. Kariyer hayatım öyle başladı. Sonra birdenbire kendimi Türkiye'nin en büyük operatörlerinden bir tanesinde buldum. Müşteriyi orada anlar, yani hem araştırmalarla anlarken tabii inanılmaz da bir data var. Ama bu da yetmedi. Bana dediler ki müşteriyi genç, yaşlı, kamulu, profesyonel diye anlaman yetmez Gül. Sen müşteriyi il il, ilçe ilçe tanıyacaksın. Ondan sonra hatta o zamanki yöneticim de şu an tesadüfen şimdiki yöneticim burada bana bakıyor. Beni çok zorladılar arkadaşlar. Şanlıurfa'daki gençler ne ister? İzmir'deki kamulular neden hoşlanır? Hangi üniversitenin dinamikleri nasıldır ve oradaki gençlere ne gibi teklifler sunarsak oradaki pazar payı artar. Yani o müşteriyi tanımanın artık en dibi, en kökten düşünsenize il il, ilçe ilçe, hatta ilçe, il yetmiyordu, ilçelere doğru penetre oluyorduk. Ben dedim ki tamam, ben bu işi sevdim, bu yolculuk da gayet güzel bir yolculuk ama şu perakende var ya, o dinamizm, yani onu damarlarımıza kadar hissetmek lazım. Sonra benim perakende yolculuğum başladı. Tam o zaman böyle evrene acayip bir enerji yaydım. Dedim dijitalleşen ekonomi, her şey çok değişiyor. Gülsen e-ticaret öğrenmen, e-ticarete geçmen lazım. E-ticaret yönetmen lazım. Bu müşteriyi tanıma kaslarını dijitaldeki kaslarla birleştirerek ondan sonra kendini geliştirmen lazım. Şimdi bu enerji işine gerçekten artık inanıyorum. Yine perakendede bir sektöre geçtim. Pazarlamadan ve e-ticaretten sorumluyum. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? 3 ay sonra pandemi patladı. Yani ben o öğrenmek istediğim o e-ticaret aşkını 5 yılda öğreneceğim her şeyi bir yıla sığdırarak ondan sonra o dijital ayak izleriyle de artık buradaki deneyimi birleştirdim. Ama bu işi o kadar sevdim ki herhalde Türkiye'de bu konuda en uzman, ondan sonra en kendisini kanıtlamış şirketlerden bir tanesinde de şu an bu konuda oldukça girişimci, yıkıcı bir takım çözümlerle çalışmalarımız sürüyor. Biraz uzun anlattım Demetciğim. Şimdi bu kadar anlattım.
Maşallah diye.
Evet.
Ben susmam biliyorsun Altan, artık beni tanıyorsun. Demet, bu kişiselleştirme konusunda aslında içimizde, Türkiye'de, yurt dışında en çok çalışan sensin.
Evet.
Şirketlerin, profesyonellerin bu konuya yaklaşımı nasıl? Hani birazcık örnekler verirsen o detayda da anlayalım.
Tabii. Aslında bir Altan'a bağlayıp oradan geri geleyim. Altan'ın bu hani gelişmekte olan ve yakın coğrafya dediği aslında ülkelerin hemen hepsiyle neredeyse çalışıyoruz şu anda. Bunun içerisinde perakende de var, telekom da var. Ve temeldeki ihtiyaçlar ve Türkiye'deki aslında perakende sektörü de tabii bunun içerisinde yoğun. Hani hepimizin bildiği aslında kıymetli markalar da var bunların içerisinde.
Temel nokta şu. Bir, sabahleyin Hakan Bey de bahsetti sunumun esnasında. First party datayı toplayabilmek. Yani datanın sahipliğine aslında artık söz sahibi, dataya söz geçirebilmek diyeyim aslında. Cookie'lerden arınmış bir dünyaya taşınmak. İkincisi, müşteriyi gerçekten 360 derece tanımak. Yani ne yer, ne içer, ne yapar, nasıl bir davranır, evi neresidir, barkı neresidir gibi aslında hayata engaje olabilmek markaların temel ihtiyacı. Diğeri de şu, ciddi reklam bütçeleri harcanıyor. Reklam bütçelerinin hesabını belki pek çoğunuz veriyorsunuz ama günün sonunda bu reklamların satış olarak dönüşebilmesi, conversion rate'e dönüşebilmesi gibi, mağazaya trafik getirebilmesi gibi ihtiyaçlar var. Bütün bunların hepsini bir araya getirdiğinizde aslında veriye gerçekten söz geçirebilen, onu iyi anlayan, Customer Insight dediğimiz aslında o şapkalı da hakkını veren bir çözüm beklentisi var kurumların. Dolayısıyla da aslında bunu bir kişinin sorunu değil, pek çok kişinin sorunu, pek çok markanın sorunu ve biz biraz bunu bir örnek üzerinden de anlatayım istiyorum.
Ebru üzerinden anlatacak olursak, evet.
Evet. Ebru aslında bir persona gibi bakabilirsiniz. Belli bir yaşta belli alışkanlıkları var. Spor yapıyor, efendim kahve içiyor, güne bir başlangıç şekli var ama bunun müşteri ve marka gerçekten bir 360 derece bir bilmeye ihtiyacı var. Ne zaman ben Ebru ile iletişime geçmeliyim, engaje etmeliyim markayla? Bu sadece loyalty falan diye bakmayın lütfen. Orada zaman serisi manasında Ebru'nun davranışlarını anlamaya ihtiyacı var markaların. Dolayısıyla aslında Ebru'nun beslenme şekli, ne aldığı, neye dokunduğu, tıkladığında hangi ürüne baktığı, hangi lokasyonlarda gezindiği önemli bir veri. Bir bunu elde etmek. İkincisi aslında bir use case veya bir senaryo üzerinden anlatmak gerekirse de lokasyon burada önemli bir parametre. Yani İstinye Park'a gitmiş, İstinye Park'taki aslında daha evvel de gelmiş veya gelmemiş de olabilir. Bu sefer geldiğinde geçmiş alışkanlıklarına ve davranışlarına göre Ebru'nun hangi teklife veya önermeye daha yakın olabileceğini biliyor olmaya ihtiyacı var markanın. Ve bu esnada sürprizden mi hoşlanır? Şu anda kişisel olarak kendi bir ihtiyacını mı karşılamak ister? Tam da zamanında bir iletişim aslında markaların temel ihtiyacı. Yani Ebru örneğinden yola çıkarsak tabii. Bir başka örnek ki bunu milyon tane zenginleştirebilirsiniz. Bugün Taylandlı bir firmayla çalışıyoruz. Kalabalık bir ülke, milyonlarca verisi var, milyonlarca kişiye ulaşıyor. Gerçekten burada dibe kadar nasıl inebiliriz diye soruyorlar onlar da kendilerine. Spor ihtiyacı olan bir kullanıcıya ya da spor eğilimleri olan, belli dönemlerde egzersiz yapan bir kullanıcıya ne zaman ben ayakkabı sunarım ve bu ayakkabının numarası ne olmalıdır'a kadar aslında derin bir veriye de ihtiyaçları var bir yandan baktığınızda. Dolayısıyla amaç günün sonunda hepimizin ihtiyacı marka bunu müşteriyi daha iyi tanımak ama sadece CRM'deki işte bir ay veriden vesaire değil. O an itibarıyla Ebru ne ister diye bir örnekten yola çıkıp bunu anlamaya ihtiyacı var.
Günün sonunda aslında bu minvalde dönüyor. Ama bir yandan da biraz Gül sana doğru dönmek gerekirse bir CMO gözünden, hani bu benim gördüğüm, gerçekten bugün yüzlerce markayla bir araya geldiğimizde ihtiyaç olarak gördüğümüz şey. CMO gözünden bu işin challenge'ı nedir? Sen nasıl görüyorsun?
Neden hiperkişiselleştirme? Müşteriyi tanıma kabiliyeti neden önemli? Şimdi bir kere bir şuradan başlamak istiyorum. Bizim 14 milyonluk bir müşteri datamız var ve bunu gerçekten anlamlandırma konusunda oldukça kaslarımız güçlü. Müşteriyi bir datadan anlıyoruz. Sonra birçok kullanıcı araştırması yapıyoruz. Gerçekten o datayı doğru yorumlayıp yorumlamadığımızı anlamak adına. Bu da yetmiyor. Bunun üzerine bir de nöro araştırmalar yapıyoruz. Çünkü kullanıcıların her zaman davranışlarının ya da beyan ettikleri durumların gerçek durumu yansıtmadığını biliyoruz. Onları ne heyecanlandırıyor? O beyin dalgalarıyla ölçtüğümüz nöro araştırmalar da aslında bize bunu teyit ediyor. Ama arkadaşlar alışveriş kesinlikle rasyonel bir karar değil. Tüm araştırmalar bunu gösteriyor. Duygusal bir karar. Biz duygularımızla harekete geçiyoruz tam o alışveriş anında. Ve hayatımızın her anında kullanıcılarla, eşimizle, dostumuzla, ekibimizle bir deneyim yaşıyoruz. Ama bu deneyimi de rasyonelleştirmek lazım. Çünkü karar verme sürecindeki o trade-off'lar aslında müşterileri, kullanıcıları son derece mutsuz kılıyorlar. Ve hepimiz için bir seçim aslında bir vazgeçiş. Şimdi markalar bu müşteri deneyimini maksimize etmek için sürekli yeni ürünlerle kullanıcıların hayatındalar. Farklı ürün seçenekleri, organiğinden, ondan sonra işte ipeklisine, sağlıklı gıdadan tamamen vegan olanına. Ama bunların hepsi bir taraftan da müşterinin aklını karıştırıyor. Çünkü o kadar çok seçenek var ki ne alacağını bilmiyor. Demet, sen demin bir örnek verdin. Mesela ben kendimle ilgili bir deneyim yaşayayım. Ben bir spor ayakkabı ararken internette, internet alışverişi hepimizin hayatını kolaylaştıran bir alışveriş gibi görünse de bazen çok zorlaştırabiliyor. Bir markanın 40 numara ayakkabısını arıyorum. Sürekli önüme reklam çıkıyor. Tıklıyorum ama 40 numara sürekli stock out.
Evet.
Yani anlatabiliyor muyum? Ve bu beni oldukça yoruyor. Ve oradaki deneyimi tamamen aslında benim açımdan zor bir deneyime dönüştürüyor.
Ya da şöyle de aslında buçuklu ayakkabı, buçuklu numara alanlarda da bir dert bu. Buçuklu numara alıyorsam tekrar bana buçuklu numara önersen ya diyor bazen marka için insanlar. Dolayısıyla aslında beklenti birazcık hani sabah da konuştuk, kolaylık, erişilebilirlik, bütün bunlarda aslında beni tanıyorsun madem hadi bana bir şey istediğimi sun diye bir beklenti var günün sonunda.
Ya seçenekler arttıkça bu trade-off'lar da artıyor. Bizim hiper kişiselleştirmeyle markaların ya da bizim gibi pazarlama teknolojisi alanında çalışan şirketlerin ana amacı işte bu trade-off'ları minimuma indirerek en doğru müşteriyi tanıma kabiliyetimizi en doğru ürünle müşterinin karşısına çıkmak. Bu hakikaten Yani CMO'ların, ya bugün bizim en büyük challenge'larımız ne? Bu tüketici davranışlarının sürekli değişmesi. Şimdi eskiden araştırmalarla bunu yakalayabiliyorduk. Sizler de teyit edeceksiniz ama artık böyle bir durumumuz yok, değil mi? Araştırma yaptık, sonuçları aldık. Datayı kullanma kabiliyeti burada çok ön plana geliyor. Sonra her gün bir rakip çıkıyor ortaya. Yani ürünün satıldığı kanallar bir kere inanılmaz derecede çoklanmış durumda. Rekabet dolayısıyla her yerde. Müşteri hangi kanalda onu tahminlemek artık zor. Sonra datayı alıyoruz, topluyoruz, zenginleştiriyoruz ama hepimizin diğer bir challenge'ı da bu datayı nasıl kullanacağız? En doğru şekilde kullanabiliyor muyuz? Altyapımız var mı? Ekibimiz var mı? Müşteriyi tanıma kabiliyetimizi her gün nasıl geliştiriyoruz? Bunlar bizim bu taraftaki en büyük challenge'larımız. İşte bunları bertaraf edecek şey de aslında o datayı alma, işleme ve hiper kişiselleştirme ile her bir müşteriyi bir mikro segment gibi yöneterek orada bütün aslında KPI'leri maksimize etme kabiliyeti. Şimdi tam KPI'leri maksimize etmek demişken aslında hiper kişiselleştirme neye yarıyor? Öncelikle gelir maksimizasyonu. Hepimizin derdi marj, değil mi bu salonda? Marj, işte bu kampanya yaptık, 50'ler, 60'lar, 70'ler ve marjımız dipte ne oldu? Kişiselleştirmeyi aslında maksimumda kullandığınızda bir marj sorununuz olmuyor. Çünkü ben Nilgün'e özel ayrı bir teklif, Demet'e özel ayrı bir teklif ve kampanya, Altan'a özel ayrı bir teklif ve kampanya sunuyorum. Onların her birinin sepetini, her birinin kullanım alışkanlıklarını ve eğilimlerini de bildiğim için aslında oradan elde ettiğim geliri maksimize etme şansım oluyor. Sonrasında frekans çok önemli problemimiz. Müşteriyi tanıma kabiliyeti bize neye yol açıyor? O müşterinin frekansını arttırıyor. Sepet, bazı sektörler var ki artık biz sepetle uğraşmak istemiyoruz. Çünkü bu konu bizim en büyük challenge'ımız, sepeti boş verin, trafiğe odaklanın diyorlar. Ama burada görüyoruz ki gene buradaki bir yıllık deneyimimle aslında yine doğru müşteriye doğru şekilde ulaştığınızda sepeti de hızlıca arttırarak yine oradaki geliri maksimize edebiliyorsunuz. Sonra en önemli diğer challenge hepimizin masasındaki bütçe. Artık her ay, her gün, her hafta biz pazarlamacılar bütçe yapar olduk. Bütçelerimiz nereye gidiyor? Yıl sonunu tutturabiliyor muyuz? Revize bütçemizde hemen bir işte gelir tutmuyor. Ne yapıyoruz? Pazarlama bütçelerini keselim. Kişiselleştirme burada da aslında bu gider optimizasyonunu da bize sağlıyor. Çünkü o datayı kullanarak hem dijital pazarlama bütçelerimizi optimize edebiliyoruz, hem pazarlama bütçelerimizi optimize edebiliyoruz. Doğru kişinin doğru ürünle, doğru teklifle karşısına çıkarak maksimum buradan geri dönüşü alıyoruz. Bu bize iş süreçlerimizde de bir optimizasyon aynı zamanda fırsatı sunuyor. Diğer bir konu da aslında deneyim tabii ki. Şimdi birçok yapılan araştırma var. O datalara gelmek istiyorum.
Kullanıcıların %90'ı, bizler de öyleyiz, sizler de kendi deneyimlerinizden biliyorsunuzdur, tamamen kişiselleştirilmiş teklifler gördükleri anda ondan sonra bu reklamları oldukça çekici buluyorlar ve tıklıyorlar. Hatta bazen şöyle bir hissiyat oluyor değil mi? Allah'ım beni ne kadar iyi tanıyor bu marka ya da bu cep telefonu beni takip mi ediyor? Ondan sonra hepimizin bu tarz endişeleri olabiliyor. %69'u gerçekten doğru şekilde eşleştirilmiş teklifler bulduğunda onun o markaya dair olan güvenini ve algısını perçinliyor ve o algıyı yükseltiyor. Ve %80'inde aslında kişiselleştirilmiş deneyim sunan markaları diğer markalara daha fazla tercih eder durumda. Şimdi biz kullanıcıları bir bombardımanda tutuyoruz. E-mailler, SMS'ler, push notification'lar. Hakikaten artık bazen sizler de aldığınız bu bildirimlerden oldukça sıkılıyorsunuz biliyorum. Ve bu tür kullanıcıların %69'u da artık o markayı takip etmeyi bırakıyor ve o markadan tamamen vazgeçiyor diyebiliriz. Şimdi bu hiper kişiselleştirme ile ilgili aslında güzel bir nasıl evrimleşti bugüne kadar? Biz bu işe neyle başladık? Altan sen çok iyi bilirsin, yıllarını verdin bu işe. E-mailleri kişiselleştirmeyle başladık. Otomasyon tool'ları çıktı. İşte 5 farklı şablon yapalım ve o şablonda doğru personaya ulaşalım. Sonra herkesin gündemine veri zenginleştirme geldi. Veriyi nasıl zenginleştiririz? Müşteriyi nasıl daha iyi tanırız? Bu ayak izlerini nasıl toplarız? Sonrasında davranışsal hedeflemelere başladık, değil mi? Yani yüzlerce segment, o segmentlere yönelik CRM ekiplerinin böyle çılgınca kafayı yordukları aslında arka taraftaki modeller ve o davranışsal hedefleme. Sonra kanallar çoğaldı. Neredeyim? Online'dayım. Neredeyim? Fiziksel mağazadayım. Neredeyim? Marketplace'teyim. Neredeyim? App'teyim. Bu kanalların optimizasyonu ve bu omnichannel kurgular. Müşteriyi tanıyabiliyor muyum? Online'da gördüğümü mağazaya geldiğinde doğru teklifi sunabiliyor muyum? Bizlerin uğraştığı konular arasında bunlar girdi. Ve bugünün dünyasına geldiğinizde aslında gerçekten o müşteriyi tanıma kabiliyetinde hepimizin bildiği örnekler var. Size tekrar tekrar anlatmayacağım. Amazon bunların başında geliyor. Hakikaten siteye girdiğiniz anda sizi tanıyor ve burada %35'e varan dönüşüm oranlarındaki performansla hakikaten dünyanın en önemli marketplace olarak karşımıza çıkıyor. Gene Netflix'ten çok detayda bahsetmeyeceğim ama önemli olan şey şu. Sizi tanıyarak ne izlediğiniz değil ya da neyi beğendiğiniz değil, neyi beğeneceğinizi o yapay zeka tahminliyor. Netflix'e giren kullanıcıların sadece %20'si o search butonunu kullanıyor.
Hayır, bu arada şey diyeyim mi?
O kadar iyi.
Netflix bu arada geçen de bir deneyimdi, belki yaşamışsınızdır. Mola verdiğim zamanlar ya da boşluk bıraktığın zamanları bilip, yani lavaboya gittiğin zamanı muhtemelen hesap edip, hani notification olarak <laughs> telefona hadi gel kaldığın yerden devam et dedi.
Aynen.
Peki beni takip mi ediyorsun falan noktasına gelen bir case'di o da yani.
Evet. Ve en sonunda da yani Starbucks, biz çok yakından, tabii biz de bir app business'ında olduğumuz için çok yakından takip ediyoruz.
400 binden fazla kişiselleştirilmiş mesajla in-app kullanıcısını yakalıyor ve bütün aslına bakarsanız o kahve satın alma deneyimini toplam kullanıcıların %25'i app'ten gerçekleştiriyor. Bu da müthiş bir başarı. Hani dünyanın en önemli mobil ödeme platformlarından bir tanesi ve insanların bu 400 binden fazla hiper kişiselleştirilmiş mesajla bu loyalty puanlarını 3 katından fazla kullanmasına olanak sağlıyor. Şimdi beni salonda da beni yakından tanıyan birçok arkadaşım ve ekibimden de arkadaşlarım var. Diyecekler ki buraya da mı bu ürünü koydun? The Yes. Yani kaç kişi duydu bu uygulamayı? Duyan var mı bugüne kadar? Amazon, Starbucks, Netflix, bunları zaten her gün duyuyorsunuz. Benim ekibim el kaldırıyor. Çünkü her gün ondan sonra çok büyülendim arkadaşlar. Ben The Yes'te bir yıl önce karşılaştım. Ekibimden çok sevdiğim bir arkadaşım bana getirdi. Gül dedi, hiperkişiselleştirme konusunda bayılacağın bir app buldum. Bunu incelememiz lazım. Günler, aylar aldı çözmem application'ı her bir adımıyla. Gerçekten giriyorsunuz ve fashion sektörünün taksonomisini çözmüş bir uygulama. Sizi tanımak için sürekli karşınıza dünyanın bütün ünlü markaları var. Çok inspiring bir ortam ve sizi tanımak adına sürekli size yes no question'lar çıkartıyor. Ve bunlarla arka taraftaki yapay zeka sizi artık o kadar iyi tanıyor ki arkadaşlar, size en doğru ürünü, en doğru kombinasyonu çıkarak gerçekten çok yüksek ve disruptive dönüşüm oranlarıyla birlikte bu business'ı başka bir seviyeye taşımış durumda. Sadece 2018 yılında çıkmış olan bu uygulama 6 ay önce Pinterest'te satılarak Pinterest'in ana modüllerinden bir tanesi haline geldi. Bu bir girişimcilik öyküsü, bir kadın girişimcinin öyküsü ve 2018'den 2022'ye olan yolculuğunda ondan sonra Pinterest satın alarak buradaki kişiselleştirmeyi, buradaki ürün deneyimini ve satın alma deneyimini kendi içindeki bir hub'a döndürerek çok yakında da bence bambaşka özelliklerle hayatımıza giriyor olacak. Mutlaka okumanızı ve incelemenizi tavsiye ederim. Benim çok büyülendiğim bir uygulama diyebilirim kişiselleştirme konusunda.
Bastım ya.
Şimdi ben o kadar çok konuştum ki Altancığım.
Bir dakika kaldı. Ver bakayım şunu.
Bunu nasıl yapacaksın? Evet, biraz da sen teknolojiden bahset.
Bilmiyorum, hep beraber gelin. Birincisi, bu konuştuğumuz işleri yapabilen platformların adı en azından şu anda hype olarak CDP diye geçiyor. CDP Institute diye bir yer var. Ne CDP'dir ne değildir ortalık karıştı. Önüne gelen ben de CDP yapıyorum diye çıkabiliyor. Köşeden bir startup çıkıyor, bende de CDP var diye. Orayı bir netleştirmek lazım. Birinci kısım, Türkiye'de şirketlerin çok büyük bir kısmı isme aldanıp Customer Data Platform, demek ki müşteri datasını tutacağız, o zaman Data Lake yapalım deyip CDP yapıyoruz diyorlar. <laughs> O CDP değil. İkincisi, sen önünde oturuyorsun ama şöyle yapalım. Kanallar var. Yani WhatsApp'a çıkacaksınız. WhatsApp müşterilerinizin, daha doğrusu potansiyel müşterilerinizin büyük bir kısmı başka platformlarda, sizde değil.
Adında customer var. Customer Data Platform sadece customer'la alakalı değil, prospect'le alakalı. Yani şu anda müşteriniz olmayan, hatta rakibinizin müşterisi olan insanı nasıl içeri çekeceğinizle alakalı. Davranışsal bir şey. Kanallara dokunamıyorsanız, mesela TikTok'ta yoksanız filan, işin çok büyük kısmını atlıyorsunuz. Gen Z zaten gidiyor. Üçüncü kısım, hah tamam, bu en azından bunun içinde C var deyip CRM diyorsunuz. Bu da mevcut satış ekiplerinizle alakalı bir şey. Halbuki biz pazarlamayla, advertisement'la falan alakalıydık. O zaman bu diyorsunuz. DMP yapanların çoğu bizde CDP var arkadaşlar diyor ve geçiyor. Ha, full resim maalesef orada da yok. Son olarak Analytics, AI, ML var. Hani müşteri analitiği falan yapacağız. Müşteri ne ister, propensity, churn, recommendation engine falan, fiyatlama optimizasyonu. Bir de Gül'ün çok güzel söylediği bir şey var. Envanterde o ürün var mı? Satıyorsunuz, promosyon yapıyorsunuz ama gidiyorsunuz 40 numara ayakkabı. Haberi yok çünkü sistemler birbiriyle konuşmuyor bu. Ortasında CDP dediğiniz şey bu. Beyinden çok bahsedildi bu sunumun her yerinde, bütün konuşmalarda beyin var. Beynin ortasında amigdala diye bir bölge var. O amigdala. Bunlar birbirleriyle konuşmuyorsa siz CRM yapıyorsunuz, çok güzel data lake'leriniz var, harika analitik ekipleriniz var fakat CDP'niz yok gibi bir kavram söz konusu. Bunları çok geçeceğim fakat bu veri nasıl toplanır bir fikriniz olması açısından yaptığınız her hareketi, yani müşterinin, bu mobil app olabilir, e-mail olabilir, televizyon, dijital televizyon kanallarında set-top box olabilir, Netflix gibi platformların ön yüzünde de SAS var ondan sonra. Bunu canlı toplamıyorsanız maça 1-0 yenik başlıyorsunuz. Çünkü olayı görüp, trendi anlayıp aksiyon almanız günler alıyor.
Peki Altan, şeyi sorayım sana aslında.
Halbuki bunlar saniyelik olmalı.
Bu canlı datayı toplamayı şu anda pek çok çözüm hani bunu çerez dediğimiz süreçte yapıyor ama biz burada aslında first party data topladığımız bir yere gelmiş vaziyetteyiz.
Güzel bir nokta.
Bence onu biraz vurgulamak lazım.
Şu gördüğünüz platformun toplama şansı normalde artık bir sene sonra yok. Neden? Çünkü siz gidiyorsunuz, ey Google benim için şu datayı toplasana diyorsunuz. Cık, engelleniyor. Ne yapacaksınız? O zaman örnek Petrol Ofisi'nin kendi tenant'ı, kendi bilgisayarı, kendi makinelerinin üzerinde data toplanacak. Teknosa'ya gideceksiniz, kendi datasını kendi toplayacak. Yani ben bunu arada sırada örnek olarak veriyorum. Tilkiye sormuşlar veya kurda sormuşlar, artık hayvan seçimini size bırakıyorum. Ensen niye kalın diye, kendi işimi kendim yaparım diye. Böyle platformlara ihtiyacınız var çünkü data is new oil. Data benim, müşteri benim. Datayı niye başkası tutuyor? Başkasına verdiniz parayı. Bilgiyi başkasına verdiniz falan. Böyle bir problem ortaya çıkıyor. Şirketin değerlemesi data room'undaki detaylı veriyle alakalıysa değerlemeniz direkt buna bağlı olacak demektir.
Sahiplik.
Ups, bu bir problem. Bir minik bir Ufak bir nokta. Bu datanın örneklerinden bir tanesi chatbotunuzda ne konuşuluyor? Haberiniz yoksa call center'cınız tamamen saçma bir şey söyleyip müşteriyi kızdırabilir. Daha az önce comment girdim, bu üründen nefret ediyorum dediniz. 2 dakika sonra bunu satmak için kampanya çıkmanızın bir esprisi yok. Yanlış hareketler yaptığınızı hemen müşteri anlıyor. Bu beni tanımıyor. Bildiğin köşeye sıkıştırıp satış yapmaya çalışıyor. İşte etik kısmı buralarda devreye giriyor diye özetleyebilirim.
Son olarak toparlayacak olursak, aslında Hopi'de tek başına derken neden bahsediyoruz? Biz...
Dur, bunu ben soracağım. Soracağım.
Peki, sor.
Sormayın, vakit kalmadı.
<laughs> Olsun, bitsin artık, kırmızı yanıyor.
Ebru geldi sahne.
Çok konuştum ben. <laughs> Şimdi aslında bir başta şey bahsettik. Ebru örneğinden bahsettik. Ebru'da ama hani Hopi tarafı daha derin, hiper kişiselleştirme diyor ya bu iş aslında. Yani birlikte aslında başarmaya çalıştığımız ve belli bir aşamaya gelen konuya geliyorum. Gerçekten neyi anlamak istiyor? Daha da hani nereye tanıyacaksın, evde ne konuştuğumu da mı bileceksin? Yoksa nereye geleceksin? Hopi sorusu var aslında. Belki hepimizin merak ettiği. O yüzden sormak istedim. Çok böyle keyifle sorup arkasından çok güzel cevap verdiğin için. <laughs>
Evet. Şimdi bir yıldır gerçekten Altan ve Demet'le bu proje üzerinde çalışıyoruz.
Evet.
Hepimizin en temel sorunu şu, hepimiz belirli sektörlerde ve dikeylerde çalışıyoruz. Dolayısıyla müşteriyi tanıma kabiliyetimiz sadece kendi dikeyinde mümkün olabiliyor. Ebru'dan yola çıkacak olursak Ebru bir beyaz yakalı. Bugün bir kadın giyim markası Ebru'yu beyaz yakalı bir profesyonel olarak tanımlıyor ve ona göre teklifler sunuyor. Aslında Ebru bir sporcu, o yüzden bir spor markasına geçtiğimizde bir spor ayakkabı markası Ebru'nun sporcu kimliğini biliyor ve ona yönelik tekliflerle, ona yönelik ürünlerle karşısında. Ebru aslında bir anne, iki çocuğu var. Anne bebek markası iki çocuğu olduğunu biliyor ve tamamen anne bebek ürünleriyle Ebru'ya recommendation yapıyor, ürünlerini ve tekliflerini sunuyor. Ebru aynı zamanda birinin sevgilisi ve eşi. Onunla birlikte de takı, aksesuar, kozmetik ve o hediye alışverişindeki markalar Ebru'nun hayatında. Bizim buradaki hakikaten dünyada ve Türkiye'de unique olan gücümüz ise biz bu müşteri, yani Ebru'nun bütün bu sektörlerin tamamındaki davranışlarını toplayabildiğimiz, multi-merchant bir yapı olduğumuz için, tanıyabilme kabiliyetimiz olduğu için Ebru'nun her bir temas noktasında en doğru kullandığı ürünle ve markayla karşısına çıkabilme kabiliyetine sahibiz. Ve bunu Ebru'yu bir mikro segment, yani Ocak ayında lanse edeceğimiz aslına bakarsanız hiper kişiselleştirme ile birlikte Ebru'yu tek bir mikro segment olarak yönetebilme kabiliyetine sahip olacağız. Bu da yetmeyecek, demin Altan bahsetti. Ebru'nun dijital ayak izlerini de toplayarak zaten çok derinlemesine tanıdığımız müşteri datasını bu dijital ayak izleriyle de zenginleştirerek belki de bizim dünyamızda hiç olmayan markalar ve özelliklerle de daha da aslına bakarsanız bütün KPI'lerini, markaların bütün KPI'lerini maksimize edecek bir hale getireceğiz. Yani günün sonunda da aslına bakarsanız biz bir pazarlama teknolojileri şirketi olarak Bu kadar büyük bir hiper kişiselleştirme yatırımını yaptık. Bu yatırımın tamamını var olan insan kaynağımızla ve teknolojimizle birlikte bizimle birlikte çalışan markalara müşteriyi tanıma kabiliyetlerini arttırmak üzere sunabilme kapasitesine sahibiz. Demin dedi ya Altan, müşteri datası neden başka bir platformda, niye bende tutulmuyor? Yine var olan teknolojimizle aslında bu datayı işleyip markalara tekrardan convert ettiğimiz, ulaştırdığımız bir takım çözümlerimizle de kendi datalarını zenginleştirme şansını sunabilme şansına sahibiz.
Yani burada yapılmışı var diyorsun yani.
Yani deneyim bir win-win bir platformdur.
<laughs>
Biz hem birlikte çalıştığımız ekosistemdeki şirketler hem de kullanıcılarımız için tamamen win-win bir platform yaratarak hiper kişiselleştirilmiş tekliflerle herkesin hayatındayız.
Evet, süremizi de aştık galiba. Yani çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok çok sağ olun.
Çok keyifli bir sohbetti.
Evet.